Enteresan sırayla gidiyorlar.
Evet, şu anda denize giren... Ay. Ha, kayıt çekiyor. Şu anda denize giren ördekleri izliyoruz. Ya böyle olması lazım. Bakın buralar kayalıksız. İsteyen hayvan istediği şekilde giriyor. İnsanlar giriyor. Bizim Goldie de ördeklerin peşinde. Evet. Tek sıralar ha. Mavi nerede? Mavi de orada. Evet, mavi de yüzüyor. Mavi selam ver. El salla. Mavi. El salla. El salla. Sallarsa tabii o da. Ha, salladı. Aferin sana.
Ah, o da salladı.
Evet. Ördekler gidiyor. Bağladık Goldie'yi, yoksa ördekler atlayacak.
Evet, şimdi sal birazcık girsin.
Ha?
Sal birazcık girsin.
Girsin mi?
Tabii tabii ördekler gitti. Oraya gidecek hali yok ördeklerin.
<laughs> Gitmez mi?
Yok.
Tamam, görüşürüz.